Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hakkı. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehma ve elhikni bis salihin. Rabbi e'udu bike min hemzati şeyatin ve e'udu bike Rabbi en yahdurun. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Amin. Emma ba'du. Değerli kardeşlerim, bundan önceki sohbetimde sizlere bir nebze de olsa cin musallatı ve sebepleri hakkında bilgi vermeye çalışmış idim. Bu sohbetimde yine bu konudan bahsederek artık cin musallatı hadisesinden çıkmış olacağız. Bir başka konulara değinmiş olacağız inşallah. Evet, cinler niçin musallat olur insanlara? İlk sebebi ve en büyük sebebi yeryüzünde Adem Aleyhisselam'dan önce iki bin sene onlar hüküm sürdü. Yeryüzünün halifesi idiler. Fakat ilk zamanlar Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun hayat yaşadılar. Fakat daha sonra, daha sonraları bozgunculuk, savaşlar, kan akıtmalar çoğaldı ve Cenab-ı Hak onları büyük bir kısmını helak etti. Ve onun yerine yeryüzüne halife olarak bizi, yani Adem Aleyhisselam'ı, Adem babamızı yarattı ve yeryüzüne gönderdi. Yani şu an ve kıyamete kadar sürecek olan halifelik, yeryüzü, yeryüzü halifeliği Adem oğluna, insanoğluna aittir. Hazreti Allah o şerefi onlardan aldı, bize verdi. Bu sebepten dolayıdır ki o günden bugüne kadar ve bundan sonra da kıyamet sabahına kadar sürecek olan cinlerin insan düşmanlığı başlamış oldu. En büyük sebep bu. Müslümanlar hariç, yani Müslüman cinler hariç ki onların da sayısı zaten aynı insanlarda olduğu gibi oldukça az.
İnsanların yaşamasını ve çoğalmasını istemezler kardeşim. İnsan kardeşlerim, insanların mutlu olmasını istemezler. Üremelerini, nesillerini devam etmesini istemezler. En büyük musallat sebeplerinden bir tanesi budur. Diğerleri teferruattır. Evet, birçok sebeplerinden bir tanesi de kardeşim cinlerin insanlara musallat olmasının sebeplerinden bir tanesi de özellikle köy hayatı yaşayan insanlarımız için geçerli olacaktır bunlar. Şehir hayatında var ama daha çok köylerde geçerli. Bahçelerimizde, evimizin önünde, arkasında ağaçlar dikeriz, değil mi? İncir ağacı, işte dut ağacı veya ceviz ağacı gibi. Bu ağaçların önünden geçerken özellikle de hususiyetle de ikindi ezanından sonra sabah ezanına kadar ki zaman dilimi içerisinde bu ağaçların yanından geçerken herhalde yeterince dikkat etmiyoruz. Çünkü onlar bu ağaçların diplerinde toplantı yaparlar, sohbet ederler, yemeklerini yerler, biz görmüyoruz. Buralardan geçerken dikkat etmek lazım. Oraya varmadan önce bir Eûzü Besmele okumak lazım. Ufaktan şöyle bir mırıldanarak ki bu onlar için bir uyarı olacaktır. Kenara çekilsinler. Veya üstüne bas, basılsa bile e, o kişi için o kişi vebalden kurtulmuş olur. Eûzü Besmele çektiği zaman ona bulaşamazlar. Özellikle de incir ağacı ilmin usulünde vardır bu. İncir ağacı, incir ağaçlarının altında bazı incir ağaçlarının, her ağacı tam değil tabii ki. Mahkeme kurarlar. Kendi mahkemeleri olur, duruşmaları olur. Bu ağaç konusunda fazla detaya girmeyeyim. Ee, sizi size korku salmış olmayayım. Sadece tedbirli olun, o kadar. İncir ağacı, dut ağacı ve ceviz ağacı kardeşlerim. Bunların yanından geçerken mutlaka e, okuyalım. Bildiğimiz duaları, özellikle Ayet-el Kürsi, özellikle olmazsa olmazımızdır bu. Bir de bu ağaçların diplerine kaynar su, sıcak su dökmemeye gayret edelim. Bundan da uzak duralım, buna dikkat edelim. Bundan dolayı da musallat olabiliyorlar. Bir de yine köy hayatından başladık, yine ona devam edelim.
hayvan ahırları bulunuyor haliyle ziraatla uğraşanlar mutlaka hayvancılık da yapıyorlar. Eğer bu hayvan ahırları evimize yakınsa bu da bir risk. Bu hayvan ahırlarının kapısının önünden geçerken buralarda da yine okuyun kardeşlerim. Gündüz de okuyalım ama daha çok ikindi ezanından sonra yolumuz oradan geçiyorsa veya ahıra gireceksek veya kapısının önünden geçeceksek okuyup da girelim. Ne olur başınıza sıkıntı almayın. Kardeşlerim, bir de bu musallat sebeplerinden bir iki tanesi de şu ki bunların süfli olanları sizin de malumunuzdur tabii ki, mutlaka duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur. Bunlar temiz olmayan yerlerde yaşarlar genellikle daha çok. Mesela af buyurun, e, tuvalet ve banyo gibi yerlerde daha çok barınırlar. Dikkat ederseniz eğer çevrenizde musallat olanlar var ise bu tip kardeşlerimiz, insanlarımız banyo, tuvalete, banyoya ya ve tuvalete normalinden daha sık girerler ve normalinden fazla kalırlar. Evet, bu da bir musallat sebebi. Köylerde eskiden evin dışındaydı V C, abdesthane. Orada yaşıyorlardı. Sadece evden, ev kapısından çıkıp tuvalete gidip gelene kadar bir risk var idi. Ama şimdi yeni yapılan şehir hayatı tabii ki artık köylerde de çok katlı evler yapılmaya başlandı. Ne oldu şimdi? Biz o tuvaletleri evimizin içine aldık. Yani o süfliyatı da tuvaletle beraber evimizin içine almış olduk. Onlarla beraber yaşıyoruz. Bu da çok büyük bir risk. Tuvalete girmeden önce şöyle bir yarım adım, bir adım geride şu duayı okumakta fayda var. E'udu billahi minel hubsi vel habais ve şeytan. Bunu okuyup sol adımla içeri giriyoruz. İçeride mümkün mertebe fazla kalmamaya gayret edip sağ ayakla dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıkınca da ne okuyoruz? Elhamdülillahillezî ezhebe anil eza ve afani min zalik. Tabi bunların şeylerine korunma, korunmalar nasıl olur? Cinlerden nasıl korunacağız? Ne gibi korunacağız? Hem tedbir hem de yakalananların şifa reçeteleri nedir? Nasıl olacak? Onları da bundan sonraki videolarımızda inşallah yer vermeye çalışacağız. Evet kardeşlerim, sohbetlerimi kısa kısa tutuyorum ki Bir bıkkınlık gelmesin, bir usanma olmasın diye. Bundan sonra videolarımı takip, e, sohbetlerimi takip ederseniz yine beraber olacağız inşallah. Sohbetlerimize devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.